Bir Galatasaray maçının tepki videosuna daha hoş geldiniz. Bu akşam Galatasaray Kasımpaşa maçını yine fanatik bir Galatasaraylı olan abimle beraber izleyeceğiz. Umarım hak edenin kazandığı bir maç olur. Hakem konuşulmaz. Güzel futbol izleriz. İnşallah finalde de Galatasaray kazanır, seriye devam ederiz. Çünkü güzel bir liderlik kapışması var Fenerbahçe ile. Fenerbahçe'de yarın Trabzonspor oynayacak. Önemli bir maç. Ben daha önce skor tahmini yapmıştım. Benim skor tahminim 3-0. Ama tutmasa da olur, 1-0 olsun bizim olsun. O zaman hadi maça geçelim. Ver lan Zaha'yı. Hadi lan. Vur. Vur. Puh, ananı avradını be.
Güzel. Güzel, bunları yap, bunları ye.
Ya adam bir patlayamadı anasını satayım. Zaha açılıyor Murti. Ay ananı avradını.
Hakim Ziyech daha etkili. İki pasta demin pozisyona soktu bizi. Bak.
Aferin oğlum. Aferin çok. Hemen hemen hemen. Ne oldu? Nasıl faul ya? Al onu lan. Aferin lan küçük enişte. Bu Ziyech oynasın abi. 60 dakika oynasın. Ananı avradını geç. Kötü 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 geldi. Kötü geldi. Sıyrıldı lan. Oğlum ne yapıyor bu? Vur lan. Ananın offside o offside. Kes lan kes.
Kes.
Faul hoca faul. Gol geliyor gol. Oğlum. Oha. Oğlum ben çaya gidince ne olmuş lan? Mamadou Fall'a bak la sen. Kerem o kadar İngilizce biliyor mu lan?
Bilsin bir zahmet amına.
Çok iyi lan. Vur.
Offside. Offside.
Bayrak kalktı da bunu dışarı nasıl attı lan?
Offside.
<laughs> Kerem offside miydi?
He. Yukarıda.
Kerem de offside.
Kerem de.
Kerem de offside. Hepsi offside. Bunu nasıl dışarı attın lan? Kurban olduğuma bir nazar duası okuyalım. Oğlum nasıl geliyor la bunu? Kapat lan. Aferin lan boy. Çık lan.
Ne gidiyor la Burger?
Ohohoho. Oğlum adam ne git? Gol abi gol gol. Çevir lan. Vur. Çok iyi. Ananı avradını lan. Puh, ananı avradını ya. Hakim Ziyech ne top çekti lan önüne.
Solak aslında niye vurmadın ha?
Vuramadı, kapattı. Oğlum Zaha niye kaleye tutturamıyor ya? Oğlum Kasımpaşa maçı bile böyle doluysa.
Tabii canım. Maçın önemi yok Burger.
Kim olduğunun önemi yok.
Yok.
Demek gitmek istesek bulamayacağız bile.
Yok canım, bulamazsın.
Şu fala dikkat edin fal. Bir gol kokusu var Murti'de. Biz mi yiyeceğiz onlar mı? Çok iyi lan.
Vur Icardi! Ah ah.
Ya Icardi formsuz.
Kim formsuz oğlum, bu topa nasıl vursun adam? Kerem'i her türlü beğeniyorum ben vallahi. Adam pozisyondaysa kesinlikle gol kokuyor. Atamasa da kokuyor yani.
Neto karşısında.
Sıyrıl lan ondan.
Zaha üzerine gitti. Zaha iki oyuncu var karşısında. Zaha ceza pasını Icardi vurdu soldan önde kaldı.
Çok iyi yere. Vur. Vur lan Kerem.
Kerem vuruyor dışarıya.
Ya bu çocuk.
Son anda bir müdahale.
Korner lan.
Korner de.
28. Hakim Ziyech kontrol etti.
Çok iyi lan.
Verdi Kerem'e. Kerem içeriye baktı. Kerem.
Ne yaptı?
Tüm stat Okan Buruk alkışladı. Kerem alkışladı.
Alkışlayacağım tabii. Ne oldu lan orada?
Ayağa takıldı herhalde.
Oğlum çocuk bu ara bir şanssız ya.
Sol kanada pas Mamadou Fall. Sacha Boey karşısında.
Ama iyi ama.
Aa bu faul çok tehlikeli.
Gönderdi.
Oho.
Uçtu. Ceza sahasına doğru.
Oho.
Dokunuş Muslera. Julian Engoy dokundu.
Adam önünü almak için yaptı ha hareketi.
Zaha kaleye vuruyor.
Oha.
Gol.
Wilfried Zaha. 33. dakika mükemmel bir gol.
Faul ama ya.
Gol gibi.
Faul faul. Ben faul verecek sandım. Da ne gol attı la?
Gomis
Yok lan bir şey yok.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
<laughs> Gole bak gole. Millet, yemin ediyorum millet benim gibi faul sandı da sevinmedi. Oğlum ne vurmuş lan?
Muazzam bir gol attı.
Ben çekti sandım, faul sandım lan. Golü verdi.
Gerçek tabii canım.
Gomis.
Oğlum adamın golüne sevinemedik faul diye ya. Zaha patlamasını yaşıyor. <laughs> Oğlum herif ne gol attı lan. Ananı avradını. Hakim Ziyech efsane lan. Çevir. Vur lan Icardi. Icardi. Ananı avradını. Oğlum Ziyech'in pasları ne lan?
Engoy.
Oğlum sen Ziyech'i izlemedin şeyde.
İzledik de Galatasaray'da izlemedik.
Tekrar Zaha.
Ne yapıyorsun Zaha?
Sanchez. Şimdi Kaan.
Bu Zaha'yla konuşmuyorlar herhalde oğlum ya.
Kaan.
Ne golde kimse yanına gitmedi sanki.
Kerem.
He, tek başına yok.
İlk yarı bitiyor.
45 dakikalık bölümü
Evet arkadaşlar, ilk yarı Galatasaray 1, Kasımpaşa 0. Adam tek sevindi lan gole bir de.
atan isim.
Takımı Zaha'ya güveniyor.
Arkadaşlarıyla değerlendiriyor.
<laughs>
Maçın Hajradinovic. Ceza sahasına doğru.
Penaltı.
Muslera. Gomis yardımcı hakeme baktı. Muslera oyunu hareketlendirdi Hakim Ziyech.
Penaltı ola.
Sağ kanattan geliyor Galatasaray. Hakim Ziyech üzerine gitti rakibinin. Hakim Ziyech, Icardi koştu. Icardi topu pasını yaptı.
Oy!
Müdahale. Şimdi Zaha çizgiden gol!
Ya böyle
Penaltı mıydı ki?
allengilli pozisyonlardan sonra illa gol atıyoruz yani. Dur şimdi bakacağız. Anlayamadık ki. Dur şimdi bakalım.
İşte burada.
Yok yok yok.
Yok canım, böyle penaltı mı olur ya?
Siktir git. Bak
Oğlum Icardi'nin pasa bak, Icardi'nin. O değil de Zaha'nın gollerini hiç sevinemiyoruz anasını satayım.
öyle güzel vurdu ki bunu kimse bir şey yapamadı.
<laughs> 3
Oynasa gol la. Niye düşmüş salak?
penaltı alacak da kırmızı kart alacak da.
Ya yok oğlum, ne alaka amına.
Oğlum adama üzüldüm, gollerine sevinemiyoruz. Vur. Icardi'nin pası gördün mü?
Mamadou Fall.
Anana avradını.
Geliyor, yapıyor ortayı içeriye. Kafa vuruşu gol! Omeru! Kasımpaşa Omeru'yla hemen karşılık veriyor.
Ya gol atınca hemen gol yiyoruz abi ya.
Abi Kerem'e bırakırsan adamı gol yersin.
54. dakika. Kasımpaşa farkı bire indiriyor.
Boya oğlum ya. Hay anasına ya.
Mamadou Fall top aldı. Çaprazda Fernando Muslera gitti, müdahalede bulundu, top atmıyor.
Açıl lan. Eyvah.
Arda kardeşler topa müdahale dedi.
Eyvah eyvah.
Muslera yerde, sağlık ekibi
Gitti. Muslera gitti.
pozisyon ekranlarınızda.
Basmış mı lan eline?
Yok. Dizi gelmiş. Bak dizi geliyor.
Fernando Muslera
Oş. Nane yedik oğlum sakatlandıysa.
giyiyor.
Hay Mamadou falına ya.
Muslera
Keşke atsaydı da. Nereden açıl dedik anasını satayım.
minik bir prenses.
Geç kaldı geç.
Kamera
Ya kurban oldum, hemen iyileş lan.
geçmiş olsun diyelim Fernando Muslera'ya. Günay oyunda.
Of of.
Tabii.
Ne oldu şimdi orada?
Kasımpaşa'nın Arda kardeşler
Bunlar iyice şerefsizliğe yatmaya başladılar ya.
kartını çıkar.
Ne oldu lan orada? Vurdu mu Abdülkerim çay dedi lan.
Şöyle bir şey yaptı.
<laughs> Sen ne anlatıyorsun be oğlum?
Sen Arap bir dur zaten ortalık karışık.
<laughs> Sen ne anlatıyorsun be oğlum? Sanchez gerçekten çok usta ayak vurdu ya.
Victor Nelsson.
Çok usta ayak yani.
66. dakika Galatasaray'ın 2-1'lik üstünlüğü var.
O adam oraya değil de aşağıya atsaydı usta ayağı görürdün.
Nereye?
Bomboştu aşağıdaki adam.
Yok canım o kadar değil. Sen de abartma bunu.
Sanchez. Hajradinovic içeride.
Hoca offside yok mu?
Yapıyor ortayı. Ceza sahasının arka tarafa.
Biri daha sakatlansın anasını satayım.
Icardi giriyor da daha kim girecek?
Ayberk yapıyor ortayı. Arka tarafa Omeru yine kafayla.
Yine Omeru ya.
Sadık kafa vuruşu.
Ne Omeru'ymuş arkadaş.
Yanlara Wilfred Zaha.
Oy! Oğlum Zaha bugün efsane.
Zaha bir kez daha rakibi karşısına aldı.
Bir de gol attır lan.
Zaha pasını verdi. Kaan topu aldı, sektirdi.
Vur da sen at.
Yan üzerinde. Kaan bir kez daha Zaha'ya.
Zaha hat-trick yap. Vur.
Zaha ceza sahasında.
Puh!
Zaha dışarıya attı.
Ah be oğlum.
Wilfred Zaha.
Plaseyi vur köşeye be. Çok iyi yere lan.
İsimlerinden Kerem'le oynadı. Kerem yapıyor ortayı.
Icardi.
Icardi dışarıya attı.
Oğlum adam zıplarken anladım golü.
Nasıl uyutuyor bu ki?
Yasin Özcan kenarda.
Stoper nasıl uyuttuğunu gördün mü? Stoperin neresinden dolaştı?
Ne yükseldi lan. Ya Ziyech biraz daha devam edecekti ya.
Evet.
Bu Tete'nin de ne olduğu belli değil.
Zor.
İleri gitti. Icardi pres yaptı Omeru.
Omeru defans mı lan?
Ha? Stoper.
Çok kötü yerde kaptırdın oğlum ya.
Şimdi Yasin Özcan'la Kasımpaşa.
Oo.
Yasin
Günay seni bugün denemeyelim oğlum.
Seni ziraatta bıraktı derim.
Skor çok tehlikeli oğlum.
Ziraatta bıraktı derim.
Abdülkerim.
Oğlum ya bir Muslera'sızlığa da alışmamız lazım.
Sanchez.
Iñaki Peña'yı alabilsek.
Torres.
Atma aman aman aman.
Şimdi Mamadou Fall çaprazda.
Hadi Günay. Hadi Günay.
Mamadou Fall vuruyor yandan dışarıya.
Aferin dışarı at.
Of!
Mamadou Fall.
Hay Mamadou Fall'ına ya.
Kasımpaşa 2-1 geldi.
İyi geldir ha. Şu değişikliği yapmadan gol yemeye bir adet edindik ya. Ha şimdi gene öyle bir...
Sergio bu arada şu ana kadar maçın kahramanı Zaha.
Zaha çıkıyor.
İki pası.
Oo, adam geliyor adam.
Barış Alper geliyor.
Tam maçı amına koyayım. Adam açık alan şimdi.
Dozer.
Diğer isim
Kaptanlığı kime verdi? Icardi.
Icardi'ye vermemiştir lan. Torreira'ya vermiş olabilir.
Abdülkerim.
Nelson.
Halil Dervişoğlu.
Nelson'a mı verdi?
Nelson'a vermiş.
Kaptanlık pozu bandı. Icardi'ye gitti.
Ana!
Aa! Yavrum Icardi.
Halil'in müdahalesi geldi.
Tete mahvetti bugün ya. Gol atan kimdi lan?
Kenarda bekliyor.
Homero.
Omeru.
Ben golü atıyorum. Hemen peşine yiyor o amına.
Yiyorum.
Sacha Boey geldi.
Abi rüzgar gibi adam amına koyayım.
Oğlum dakika 85 adam nasıl koşuyor ya?
Sacha Boey kontratakta.
Oo!
Sacha Boey. Şimdi ortası. Barış kafayla indirdi.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ana amı Barış. Ana.
Halil.
Vur lan Halil.
Halil'e kurtaramadı kontratak.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Eyvah eyvah eyvah.
Yarrağı yediler ama.
Aytaç topu aldı Kasımpaşa hata. Benunes.
Ya şu atak sonuçlandıramama var ya.
Engoy top istedi.
En kötü şey.
Mamadou Fall içeride.
Halı sahada hiç sevmem. Dışarı vur yine.
Şimdi Engoy. Sanchez karşısında.
Allah Allah.
Benunes'e doğru. Benunes koştu.
Çıktı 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 çıktı. Gözler maçın hakeminde.
Kritik nokta serbest vuruşu.
Hakem bitir bitir.
Yakınında.
Ve maç bitiyor. 3 puan Galatasaray'ın.
Ali Sami Galatasaray Kasımpaşa'yı 2-1 mağlup ediyor.
Ben 3-0 demiştim ama 2-1 zor yendik. Vallahi helal olsun Kasımpaşa'ya. Maç bitti.
Ve getiren golünü Kasımpaşa'nın.
Galatasaray 2, Kasımpaşa 1. Benim skor tahmini yatış. Daha ilk maçtan yattı. 3-0 demiştim.
3 puan sarı kırmızıların.
Olmadı. Olsun, 3 puan Galatasaray'ın.
Galatasaray 28.
Uçak buraya mı iniyor anasını satayım ya.